Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bisiklet süreceğiz. Ee, sürmeye başlayalım.
Akşam istediğim olacak.
Cak.
Sanki olacak.
Sizler ne haberler?
İstediğim olacak.
Arkadaşlar onlar bizim arkadaşımız ki.
Şarkı söyleme lan.
Ankara'ya gidelim mi?
Şu arabasından çek.
Arkadaşlar bir aksilik oldu. Videoyu <laughs> durdurdum. Ee, Berat ben Berat var. Yolda ikizleri karşılaştık.
Ben çok güzel bir
Taha Bey.
Arkamızdan köpek geliyor Berk.
Bir diri aslan yoksun be.
He.
Spiker sesini söyleyeyim mi?
Arkadaşlar.
Arkada köpek geliyor bu arada arkadaşlar.
Allah belanı.
Adama gelmiş. Aa Yusuf.
Yusuf!
Ön kaldır.
Ön kaldır!
Ön kaldır.
Ön kaldır! Ön kaldır! Ön kaldır!
Arkadaşlar.
Kaldır!
Baba kovalar da baba kovalarsa.
Kaldır! Kaldır kaldır! Kaldır!
Hala vitesi düzeltemedi. Bir tür ön kaldıracak.
Aynen arkadaşlar, bir ön kaldır. Kaldır!
Baba kovalarsa, baba kovalarsa, sesi ne kovalarsa.
Kaldır! Biraz daha kaldır. Bu ne aga ya sen?
Aga sen daha uzun kaldırıyordun.
Daha çok kaldır.
Hadi ya Berk, hadi Berat. Hadi. Kaldır şimdi, hadi hadi. Ama önüme geçme bak, tek elle gidiyor. Kaldır. Baba kovalarsa, baba kovalarsa. Sessiz alırım beni kovalarsa.
Yusuf video çekiyor.
Ne oldu?
Gel gel. Baba kovalarsa, baba kovalarda. Sessiz aldım kovalarsa.
Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın bu arada.
Aynen Brawler, Brawler Berkcan Y T B'ye de abone olun.
Arkadaşlar
Brawl Stars videoları gelecek eğer abone olursanız.
kameralarımız Umutcan Yılmaz.
Ee, ilk hafta ilk hafta yani biraz abone gelirse Brawl Stars videoları çekmeye devam edeceğiz. Brawler Berk'in kanalına. Onun da kanalına like ve abone olmayı unutmayın. Tamam like yeter ya. Adam akıllı bisikleti sürün. Aynen abone olun gitsin.
Arkadaşlar
Like de atın.
Arkadaşlar benim koltuğum e,
Arkadaşlar siz bir şeyler yaparsınız. Kopyalayın bir şeyler yapın siz. Like falan atın.
arkadaşlar benim koltuğum koltuğumu değiştirdim.
Yorum atmayı unutmayın. Aynen arkadaşlar koltuk, üçüncü koltuk değiştirişi. Ne yapıyor arkadaşlar? Koltukları yiyor mu bilmiyorum. Hadi devam. Tamam sessiz. Gel ses. Berk sağa dön Berk. Lan sol sol gerizekalı olursun. Sağ diyorum ya. Gel. Baba kovalarsa baba kovalarsa.
Nasıl yapacağız şimdi?
Saldım.
Arkadaşlar bu bu arada benim
Arkadaşlar önümüzde şey var. Nasıl geçeceğiz? Berat geç hadi, daha ne bekliyorsun? Bunların delikleri çok büyük arkadaşlar.
Çok güzel, haberiniz olsun.
Lastiklerimiz giriyor.
Tavsiye ederim.
Eğer belki kanalına yirmi beş abone gelirse Brawl Stars videoları gelecek.
arkadaşlar Kanalıma da video çekeceğiz.
Salkon'u yirmi beş.
Oo oo oo.
Arkadaşlar bisikletin şeyini söyleyeyim adını.
Ya tamam ya susun, adam akıllı bisiklet sürün bak.
Bisikletin adını söyleyeyim. Salkon'u yirmi beş seksen.
Lan ne fark edecek, ağzını kırayım. Arkadaşlar buyurun, benim de bisikletim ark ha, arkamdan Berat. Devam ediyoruz.
Lan
Aa Berat önünü bağlayıp. Biz yavaş yavaş gidiyoruz.
Araba
Berat gelir.
Fener'e Berat.
Tamam gir benim arkama. Araba geliyor.
Arkadaşlar
Berat da geliyor.
araba seslerini
Araba sesleri geliyor. Çünkü yanımızdan arabalar falan geçiyor. Derken geçti.
bisikletin önüne açtı kayıyor. Dur lan.
Nasıl ön lastik kayıyor?
Vallahi taşlara giriyorum ya kayıyor.
Berat'a ne oldu lan?
Sürsene be.
Arkadaşlar ben iki dakika videoyu durduruyorum. Önemli bir şey yok. Berat ne düşürdü? Bir şey düşürdü galiba, onu arıyor. Ee, ben hatta durun yaklaştı. Parası düşmüş. Çok zengin.
Devam et ki.
Zaten zaten videoyu durdurmadım ki. Ya onun yüzünden bir daha kalkıyoruz arkadaşlar. Benzin yakıyor bu. Benzin benzin. Adam akıllı bak. Adam akıllı.
Adam akıllı.
Hız yapma Berat.
Arkadaşlar bisikletleri mekanların orada bakım yaptırdık. Bakım yaptık.
Arkadaşlar tepeye çıktığım için e, görüntü biraz yamuk olabilir. Devam.
YouTube'a gidince o düzeliyor aga.
Hayır sen çok ileride çıktın. Arkadaşlar şöyle bir şelale.
YouTube'a gidince düzelir aga.
Şurada da var. Şimdi e, ben tekel olduğum için yavaş yavaş. E, sol mu gidelim? Gel beni takip edin. Ne Suriyeliler. Önümüzde yine çukur var.
Hızlandım ha.
Berat. Dırıt.
Arkadaş.
Bak ben böyle çukurları anlamıyorum. Aga tümsek koyun direktman. Bu ne böyle? Niye?
Zincir attı.
Lan tamam. Hem zincir yapıyoruz deriz. Çöpleri çöküyorum ben de. Tekerli olduğum için. Dur Berat yapma lan. Ben yapma yapma video çekmem lazım. Arkadaşlar Berat'ın zincir attığını yapıyoruz. Dur dur elime dokunayım dur.
Arkadaşlar şey oldu.
Çok hızlı gitti.
Evet arkadaşlar yokuştan gitti. Öldü.
Tamam.
Öldü.
Tamam. Arkadaşlar ee, biz yapınca çağırırız.
Paramı
Araba geliyor abi.
Arkadaşlar.
Araba geliyor. Bir dakika dengemi kaybediyorum.
Arkadaşlar.
Dur araba gitsin öyle.
Yo araba döndü.
Arkadaşlar küçük.
Lan ben yanlış tarafı çekmişim.
Arkadaşlar küçük bir aksilik oldu.
Aynen.
Zincirim attı.
Biraz zorlandık. Ama yaptığımıza değil.
Evet biraz
Ama arkadaşlar yağ içelim yağ olmadı.
Evet.
Arkadaşlar bana yol verseniz ben
Ee, gelin.
Evet.
Vallahi burayı bilmiyorum, kaybolabiliriz.
Evet arkadaşlar.
ben biliyorum bunu.
Aynen buradan sonra dönecektik.
Arkadaşlar biz buraları bilmiyoruz. Siz, sizin için çekiyoruz buraları.
Aga tanıdıklarım var lan burada.
Konuş Berat.
Bu videoya on bin like gelir.
Ha on bin like daha kanalımızda küçücük. Daha kanalın ilk videosu, kanalın ilk videosu beş fazla bile değil. Buradan gidiliyor.
Buraya gelsene.
Ya arkadaşlar yine tepede. Ne? Arkadaşlar biz düz yola geçelim. Biz düz yola geçelim. Ee, videoyu devam ettireceğim. Kendinize iyi bakın. Ee, arkadaşlar aksilikten sonra devam ediyoruz.
Umutcan bizi yabancı yabancı yerlere getirdi.
Dur bir dakika Berat'ı çekeceğim. Aa niye ekran bulanıklaştı ya? Hı, geliyor.
Hadi aga.
Arkadaşlar.
Sus lan. Siz çok konuşma.
Başlasın mı?
Başlattım başlattım.
Altına gidiyoruz hadi.
Arkadaşlar nereden bilecekler Altınova'yı ya? Yürüyoruz yürüyoruz diyorum ya. Bisiklet sürüyoruz ki. Biraz hızlıyız ki. Tek el ki. Fren tutmuyor ki. Aha ben nane yedim ki. Aga buradan nasıl gidiyor? Aga dur. Gelin lan ileriden dönek.
Ya Umutcan orası çıkma sokak ya.
Hayır lan. Hayır hayır bak. Bizim girdiğimiz mahalle. Baba kumum. İn, tamam bir şey olmaz. Geri döneriz. Arkadaşlar.
Bak şu bu Erzurum'a.
Ha çıkmak sokağa.
Çık şuradan aşağıya.
Ah. Ah. Bak. Lan Berat yanımdan falan geçmeyin. Bak çakarım. Tek elim arabalar var sağ sol. Şimdi arkadaşlar ara, e, arkayı çekemiyorum. Berat ben fren yapacağım. Berat yaklaşma Berat. Ha arkadaş lan Erzurum falan deme.
Çıkıyoruz arkadaşlar.
İlla diyecek.
Arkadaşlar durun ben.
Aa ben nane yemedim mi? Aa yememişim. Ne yapayım? <laughs> Arkadaşlar biz buradan çıkınca sizi e, ya da buradan sağ mı dönsek?
Dümdüz çık ya.
Aynen dümdüz çıkak.
Hayır Erzurum'un
Çıkışına geldik. Evet arkadaşlar aksilikten sonra geldik. Ee, dere. Durun.
Arkadaşlar üçüncüler.
<laughs> Dere dere.
Üçüncüler.
Suriyelilerin ortasına bak.
Gidiyor bak şurada.
Kanka.
Derede gidiyor. Şu oradan da arkadaşlar şuradan da geliyor.
Biz burada balık tuttuk. Umutcan bizim balık tuttuğumuz yere gidelim mi?
Yok ya boş ver.
Yok aga düşer.
Aynen. Ben gitmemiştim arkadaşlar. Ben ama şeye gittim. Karamürsel'e gittim. Bir de nereye? Ee, e, Karamürsel'e girerken bir yer daha vardı.
Arkadaşlar.
İsmini unuttum. Dilimin ucunda. Bir de oraya gittim. Gelin, gelin buraya doğru gidelim. Bundan sonrasını arkadaşlar avucum gibi. Bak. Avucum gibi ezbere biliyorum. Avucum gibi.
Şey yapayım, ne yapayım?
Yok. Basketbol sahasında hareketler mi yapsak diyecektim de vazgeçtim.
Yok lan parkın orada birilerine rastlarsak.
Ege ver.
Arkadaşlar araba geliyor diye ben indim, ne olur ne olmaz. Yok aga yok.
Ege sen kendini de göstermen lazım.
Aga.
YouTube kanalını bile.
Ya sıkıntı yok.
Ya ver.
Ya sıkıntı yok.
Lan ver mi?
Arkadaşlar yorulduk.
Arkadaşlar eğer bu, bu kanala beş abone gelirse e, ekiple ya da iki lan iki iki.
Lan ne iki
Her iki değil arkadaşlar
üç.
abone sekiz.
otuz dört.
Arkadaşlar üç like gelirse eğer bu grubun serisi gelecek.
Benim hayır benim YouTube kanalımı kırk abone yaparsanız.
Ya basket abone otuz sekiz, bunu yapana kadar yaşlanırız.
Lan iki iki abone lan.
Salak bunu, bu videoyu kim görecek?
İki abone.
Ay kedi çık önümüzden. Araba da geliyor zaten.
Gel Umut yanında.
Aynen. Hayır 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 hayır. Gel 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 aşağı aşağı aşağı. Direkt ben buradan parka çıkak. Arkadaşlar tek elliyim, biraz zorlanıyorum açıkçası. İki elimi bırakacağım da bunlar ya bile benim yanımda. Bırakmaya korkuyorum. Nereden araba geliyor? Arkamızdan. Bize ne? Yaya geçidi. Yaya geçidi. Yaya, yayalar önden kardeş. Biz yayayız. Ama doğrusu biz bisiklet yayayız. Şimdi zaten buradan... Oo Berat nereye? Bir daha at.
Arkadaşlar.
Zincir mi attı dedim, atmamış. Lan Berat biraz hızlı gir ya.
Ha?
Of. Sola mı dönek, ileriden mi dönek? İleriden mi dönek, buradan mı?
Yoksa dümdüz dümdüz.
İleriden, ileride.
Dümdüz. Şu şu Altınova Belediyesi'nde Dündar yerine gidelim arkadaşlar.
Yo.
Dündar yerine gidiyoruz.
Şuradan mı gitsek?
Buradan buradan.
Hayır hayır hayır, çıkın lan önümden. Ya burada parkın önünde bir iki üç kişi gö görürsek ön kaldırırlar lan. Ön... Hayır, ekmek çıkar YouTube'a da.
Hadi tam oradan doğru da gidelim.
Benim ee, arkadaşlar bir tane daha YouTube kanalım var. Umutcan Yılmaz, ama ona video atamıyorum. Neden bilmiyorum. Video yüklenmiyor.
Arkadaşlar.
Yükleniyor yazıyor ama yüklenmiyor. Bilmiyorum o YouTube kanalını.
Arkadaşlar. Arkadaşlar herkes soruyor ben de sen niye
Sıfır elli sekiz mi?
Ne?
video çekmiyorsun diye.
Saat gösteriyor sıfır elli sekiz mi gösteriyor?
Öyle bir şey gösteriyor.
Tamam işte yükleniyor mal video.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Hayır.
Herkes Arkadaşlar herkes diyor sen niye video çekmiyorsun?
Akş.
Çünkü çünkü, çünkü çekemiyorum arkadaşlar.
Berat'ın YouTube kanalı e, YouTube kanalı kapandı. Annesi yeni telefon aldığı zaman e, YouTube kanalı kapanmış oldu.
Evet arkadaşlar ama size bitince söz veririm.
Bilmiyoruz nasıl kapandığını. Berk.
YouTube kanalını açacağım. Açacağım.
Berk istersen beni çek diyeceğim, vazgeçtim. Aynen arkadaşlar e, biz kadroyu ayarlayıp geliyoruz. Merhaba, Yusuf'u gördük, şimdi ön kaldıracakmış bizi. Başla Yusuf.
Yusuf
Kaldır.
Arkadaşlar kaldı.
Kaldır.
İstediği zaman kalın.
Vay Allah oy.
İyiydi arkadaşlar. <laughs> Tebrikler.
İyiydi ama kötüydü biraz.
Aynen. Gidiyordu bazen arkadaşlar.
Bir daha kaldır, bir daha, bir daha.
Ee, parkın önüne kadar gidelim, ondan sonra videoyu bitireceğim.
Bir daha kaldır. Yusuf parkın oraya kadar kaldır.
Oy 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 oy. <laughs> Bu iyi oldu.
Yusuf.
Arkadaşlar ee, beni
Arkadaşlar parkın
Ben kal, ben çekiyorum.
çeksen beni. Beni çek mi?